Suyu arayan adam 20. Pamirdeki Istfham. Pamir dünyanın damıdır derler. Pamir dünyaya yukarıdan bakar ve ona hakim olduklarını sanan fatihler, istilacılarla insan selleri zamanın akışı içinde art arda sahneden silinirler ama Pamir daima yerinde kalır ve eriteceği yeni yollarını bekler. 1922 Ağustos'unda bir gün, üniversitenin parti komitesi sekreteri Enver Paşa'nın Buhara'daki hareketleri hakkında askeri akademide kapalı bir konferans verileceğini, üniversiteye gönderilen davetiyeyi bana vereceğini söylediği zaman teşekkür ettim. Buhara'daki hareketleri az çok biliyordum. Enver Paşa hakkındaki bilgilerin bizi yakından ilgilendireceğini söyledim. Konferans gece yapılacaktı ve umumi değildi. Akademiye varınca davetiye ve hüviyet kartlarının birkaç yerde kontrol edilmesi lazım geldi. Konferans salonu küçüktü. Davetliler az sayıdaydı. Ön sandalyeleri işgal edenler görünüşlerine bakılırsa herhalde ordu ileri gelenleri veya askeri uzmanlar olsa gerekti. Gene görünüşlerine bakılırsa bunlardan bazılarının şimdi Kızıl Ordu üniformaları altında çalışan eski Çar orduları generallerinden olmaları da mümkündü. Konferans kürsüsünün arkasındaki panolarda Orta Asya, Afgan ve Hint sınırlarına ait stratejik haritalar ve bir takım vaziyet konuşma planları vardı. Konferansçı Enver Paşa'ya karşı Buhara'daki hareketleri idare eden Kolordu'nun kumandanı Lewandowski idi. Enver Paşa'nın hareketlerinden ziyade bu hareketler için seçtiği bölgenin stratejik karakteri önemlidir. Bu bölge Doğu Buhara'dır. Sonra haritaların başına geçti. Önce hareket sahasını işaret etti. Buraları topluca eski Maveraünnehir'in bir parçasıdır. Bu sahayı çeviren nehirler Ummü Derya ve Siri Derya nehirleridir. Bu nehirler Türkistan'la Hazer Denizi arasında Aral Gölü'nde veya denizine akarlar. Her ikisi de kaynaklarını dünyanın damı denilen Pamir Yaylası'ndan alırlar. Pamir Himalaya silsilesi teşekkülatındandır ve Hindistan'la Pakistan, Rusya ve Orta Asya arasında bir set teşkil eder. Doğu Buhara dağlık bir bölgedir. Güneyde Afganistan'a sınırlanır. Doğu Buhara Orta Asya'ya güneyden kuzeye doğru biraz yukarıdan bakar. Orta Asya ile Afganistan ve dolayısıyla Hindistan arasındaki yollar bütün tarih boyunca hep buradan geçmiştir. Ve şimdi Tacikistan adını alan bu eski Bakteryan ülkesinde Penç Nehri üzerinde bugün bile bir köprü Makedonyalı İskender Köprüsü adını alır.
Kumandanı dinlerken Şark meselesine ait kitaplarda daima ön planda gelen Doğudaki İngiliz-Rus mücadelesinin benim bile biraz bildiğim sayfaları perde perde açılıyordu. Biz Türkler Şark meselesi deyince daha ziyade Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla beraber ortaya çıkan meseleleri, ıslahat yahut Taksim davalarını anlarız. Bu davaların mihveri Yakın Doğu'dur. Halbuki Rus-İngiliz mücadelesi ve rekabeti Şark'ta Pasifik Okyanusu'ndan Akdeniz'e kadar uzanan bütün ülkeler, bütün sınırlar ve üsler boyunca cereyan ederdi. Hakiki Şark meselesi de bu olsa gerekti. Rusların Şark'a doğru Sibirya'ya yayılışı daha korkunç İvan ve zamanında 1545-1584 başladı. 17. asrın başında Petro bu hareketi daha ileriye götürdü. 1689'da Çinlilerle ilk muahede yapıldı. Düşünmeli ki 1608 tarihinde bile Ukrayna henüz Osmanlı himayesinde sayılıyordu. Ruslarla İngilizler Yakın Doğu'da, Orta Doğu'da olduğu gibi Çin'de ve Japon denizi kıyılarında da birbirleriyle karşılaştılar. Hatta bir aralık Rusya, Kuzey Amerika'nın bir büyük parçasını yani Alaska'yı kendi mülkü olarak benimsedi. Bu ülke 1867'de Amerika'ya satıldı. Çarlar Rus-Japon Harbi'nde Japonlara yenilmelerine rağmen 1905 Pasifik Okyanusu sahilinde ve Mançurya nüfus sahasında kalmışlardı. Moğolistan'a yerleşmişlerdi. Hint sınırlarına, Pamir yaylasına ulaşmışlardı. 1907'de daha fazla ilerlemek cezası dahilinde İngiltere ile Afganistan ve İran hakkında bir anlaşma yapmışlardı. İran'da hem Rus hem İngiliz askerleri vardı. Doğu Anadolu'daki kışkırtmalar, Ermenistan davaları, Filistin'de dini himaye meseleleri, Basra, Süveyş ve İskenderun körfezlerinde emelleri ise malumdu. Osmanlı İmparatorluğu Çarlığın müsaadesi olmadan Doğu vilayetlerinde bir kilometre yol, hatta bir karakol binası bile yapamıyordu. Hülasa 19. yüzyılda asıl şark meselesi Asya'daki Rus-İngiliz rekabetinden ibaretti. Akademinin kapalı salonunda verilen konferansta kumandan öyle görünüyordu ki bu geniş ölçüde mücadelenin bütün problemlerini ayrıntılarına kadar biliyordu. Ve kumandanın açıklamaları gösteriyordu ki Asya'da bu Rus-İngiliz rekabeti o gün dahi gene sahnededir. Elindeki değneği stratejik Asya haritasının geniş güney sınırları üstünde ve Türkistan Ovası'na yerleştirilen bir yıldızdan Sinkiang'a, Çin Türkistan'ı, Horasan'a, İran Türkmenistan'ı ve Afganistan'a Hayber geçidi istikameti üç ayrı ok üstünde ayrı ayrı dolaştırıyordu.
Orta Doğu'dan tarihi geleceği hakkında derin, kendisine göre iyi tebellür etmiş fikirler vardı. Ona göre zaman bu bölgeler için yeni gelişmeler hazırlamaktaydı ve durum şimdi Çarlar zamanına nazaran daha avantajlıydı. Konferansçıya göre Birinci Dünya Harbi'nden gelip çıkmasına rağmen İngiltere'nin bu bölgedeki durumunu tamamen sarsılmıştı. Bu devlet bu bölgede artık ne siyasi ne de iktisadi bakımdan bir terakki unsuru değildi. Her şey onun aleyhindeydi. Yakında hem Orta hem Uzak Doğu'dan tamamen çekilmek zorunda kalacaktı. Bu arada Milli Kurtuluş Hareketlerine de değindi. Bu hareketler ve hele Türkiye'deki milli hareket karşısında da İngiltere'nin gafletine işaret etti. Konferansın akışı beni hem bir asker hem bir politikacı gibi konuşan bu kumandanla Bakü'de dinlediğim Enver Paşa arasında olayları değerlendirme bakımından ister istemez bazı mukayeselere sevk ediyordu. O Enver Paşa ki son günleri bugün burada anlatılacaktı. Kumandan şöyle devam etti. Doğu Buhara bir kilit noktasıdır. Burası Afgan ve Hint yollarını kapar ve Türkistan yollarını yukarıdan kontrol edebilir. Doğu Buhara'da güneyden teknik yardımı gerçek bir kumandan eğer sosyal ve politik bir görüşe sahipse Orta Asya'nın işlerine müdahale edebilir. Konferansçı Enver Paşa'nın hareket sahası olarak seçtiği bu bölgenin stratejik önemini ve Paşa'nın burayı seçmekte isabet gösterdiğini bir daha işaret ettikten sonra onun şahsı üzerinde genel kritiklerini geçti. Bu hareketin güneyden ve özellikle İngiltere'nin geniş kaynakları ve açık yardımlarıyla beslenmediğine göre daha ilk günlerden bir askeri hareket olmaktan çıkarak bir çete gerilla hareketine dönmesi lazımdı. Halbuki o elindeki çetelerle geniş sahada bir ordu tabiyesi tatbik etmek istedi. Teşebbüsleri bunu ispat eder. Arkasını dağa verdikten sonra çeteleriyle dağın iki tarafındaki geçitleri tutarak bir cephe emniyeti tesis etmek istiyordu. Halbuki çeteler boğazlardan ayrı ayrı püskürtülünce bu suni cephe sağdan soldan dayanıksız kaldı. Güneye çekildi. Adamları dağıldı ve paşa bu tabiye hatasını Balçevan bölgesinde hayatıyla ödedi.
Bu bakımdan eski Buhara emiri ve başbuğları Enver Paşa'dan daha iyi birer askerdirler. Çünkü onlar ellerindeki derme çatma adamların ve eksik malzemenin ancak bir çete hareketine müsait olduğunu biliyorlardı. Buharalılar fırsat buldukları yerde kollarımızı, karakollarımızı, kervanlarımızı vuruyorlar, sonra dağları, çöllere kaçıyorlardı. Ama Enver Paşa evvelce ordu başkumandanlığı yapmış bir kurmay olduğu için yalnız cephe hareketinden anlıyordu. Gerilla savaşına kıymet vermiyordu. Fakat Buhara'da topladığı çeteler muntazam bir ordu değildi. Bunların arasında esaslı bir ruh birliği yoktu. Sonra kumandan hareketin siyasi mahiyetine geçti. Ona göre Enver Paşa halka karşı memleketten kaçan ve kendisinden hakikaten nefret edilen Buhara emirinin bir adamı gibi görünmek ve bu şüpheyi uyandıran bir mühür kazıtmakla daha ilk günden başarı şansını kaybetmişti. Kaldı ki emirin adamları da onu tutmuyorlardı. Hatta bunlardan bir aşiretin başı olan Lake İbrahim daha ilk adımda Enver Paşa'yı ve adamlarını yakalamış, silahlarını almıştı. Hepsini hapsetmişti. Paşa'nın öldürülmesine de karar almıştı. Paşa'nın o zaman hayatının kurtuluşu gene bir takım baba işaret anlaşmalarıyla olmuştu. Gene bir takım kaba işaret anlaşmalarıyla olmuştu. Hem Buhara emiri hem bütün gericiler onu Halife Abdülhamit'i tahtından indirmiş ve Türkiye'de yenilik, ceditlik yapmış biri olarak suçlandırıyorlar, sevmiyorlardı. Halbuki o milli sloganlarla ve milli bir önder gibi isyan sahnesine çıksaydı ve yarı aydınlarla orta sınıfın bir kısmı Orta Asya'nın en dinamik unsurlarıydı. Fakat bunlar dahi eski Buhara emirinin tahta dönmesiyle sosyalist inkılabı karşılaştırdıkları zaman o günkü şartlar içinde ikincisini tercih ediyorlardı. Konferansçı konuşmalarına şu sözlere son verdi. Enver Paşa'yı siyasi hataları ve sosyal görüş darlığı askeri hatalarından daha önce yıkmıştır. Konferansçının Enver Paşa hakkındaki son hükmü doğru veya yanlış fakat sert ve kesindi. Nitekim o safha değil. Fakat çok yıllar sonra Enver Paşa konusunu ayrıntıları ve belgeler ile ele aldığım zaman ben de bu sonuca varacaktım. Enver Paşa'nın Birinci Dünya Harbi'ndeki askeri hikayesi bizce malumdu. Harbiye Nazırı ve Başkumandan Vekili olarak yıllarca orduyu elinde tutmuştu. Mukadderatımıza hükmetmişti. İmparatorluğun İmparatorluğun harbe girişinin baş mesulü olarak tanınıyordu. Fakat harbin sonunda hem kendisi hem Osmanlı İmparatorluğu için her şey kaybolmuştu. Bütün görünüşe ve vesikalara göre o bazı anlayışlı arkadaşlarının muhalefetine bakmayarak bu muhalefet edenlerin içinde sonradan yapılan neşriyata göre Mustafa Kemal ve bilhassa Karabekir de vardı. Memleketi hazırlıksız, lüzumsuz ve maksatsız bir harbe sürüklemişti. Daha ilk adımda ve Sarıkamış'ta bir hamlede ve birkaç gün içinde kurban verdiği 90 bin kişilik en büyük ordumuzun bir daha doldurulamayan boşluğunu cephede her gün hissetmiştik. Bakü'de kendisini dinlediğim zaman söylediği şeyler ise olan bitenleri kavramamış olması bakımından hatta benim gibi tecrübesiz bir genç için bile hayal kırıcıydı. Fakat asrın en büyük hadiselerinden biri olan milli hareketler ve milli hareketlerin her yerde önder elemanı olan aydın zümre hakkındaki anlayışsızlığı ve ilgisizliği görünüyordu ki hakikaten büyük bir hataydı. O münevver zümreki Orta Asya'da emirciler, yani eski Buhara, Hive emirlerinin adamları, mutaassıplar ve mürteciler tarafından cedid yani yeni ve yenicilik taraftarı olarak takım takım öldürülmüşlerdi. Feodal unsurlar yani aşiret, kabile beyleri ve toprak ağaları onları aynı suçla her ele geçirdikleri yerde parçalamışlardı. Ruslar tarafından da bu zümreler inkılap aleyhtarı olarak gerçi imha edilmiştir. Ama hedefi milli istiklal olan bir hareketin mukadder öncüsü daima aydındır. Bu zümrenin imal edilişi Enver Paşa hareketinin Orta Asya'dan milli bir hareket vasfı almasına ve geniş halk tabakalarının ümidini kendi etrafında toplamasına engel oldu. Fakat Enver Paşa artık ölmüştü. 4 Ağustos 1922. Faydasına inandığı usullerle giriştiği bir hareket için hayatını vermişti. Muhakkak ki cesurdu, iyi bir ordu teşkilatçısıydı. Ama mütaassıptı. Fakat taassup başka, idealizm gene başkaydı. Geniş ölçüde kurucu ve yapıcı bir devlet adamı olmaksa büsbütün başkadır. Ama asıl hüküm artık tarihe aitti. Konferansta bulunanlar akademi salonu terk ederken kürsünün arkasındaki panolarda sergilenen haritaları, vesikaları ayrı ayrı gözden geçirdim. Bu haritalarda yalnız Doğu Buhara'nın değil, bütün Orta Asya'nın ve onu çevreleyen büyük ülkelerin coğrafyası, morfolojisi, yol ve geçitleri, ırklar, dinler itibariyle halk kompozisyonu işlenmişti.
Dünyanın damı denilen Pamir Yaylası Hindistan'la Sovyet Asyası arasında gökleri delen bir istifham muammalı bir soru işareti gibi yükseliyordu. 1907 anlaşmasıyla ve iki tarafın isteğiyle araya sokulan ince bir Afganistan şeridi bu iki dev memleketi güya birbirinden ayırmaktaydı. Pamir'in sırlı kıvrımları İran, Afganistan, Çin yaylaları ve Hint ovaları arasında bir sır bulutu içinde kaybolmuştu. Tarih öncesi günlerinden beri bin bir akıncının, Büyük İskender gibi bir Cihangir'in, Cengiz oğullarının, Timur'un, Babür Şah'ın talihlerini denedikleri yollarda şimdi renk renk yazıları, işaretler, çizgiler görünüyordu ve bunların her biri birer mana taşıyordu. Kapıdan çıkmak üzereyken bir masanın üstünde bazı şeyler gördüm. Dağınık kağıtlar, altları Buhara emaneti ve İslam orduları kumandanı Enver Paşa'nın mührüyle mühürlenmiş mektuplar bunlar arasındaydı. Bir kenarda ayrı bir mektup vardı. Küçük muntazam kelimeler, klasik ve yarı resmi cümlelerle yazılmış ve bitmemiş bir mektup. Bu mektup Enver Paşa'nın Berlin'deki eşi Naciye Sultan'a yazdığı ve kim bilir nasıl ele geçirilen bir mektuptu. Ölümünden sonra Orta Asya ve Çin Türkistan'ı steplerinin ücra yerlerinde bir Enver Paşa'nın adı, kutsal bir insan, yani bir aziz olarak yaşadı. Hatta kanının aktığı toprağa belki yaklaşılamadığı için tıpkı Yunus Emre gibi Enver Asya'nın da her dağda ayrı bir mezarı ziyaret yeri oldu ve adı tarihin efsaneleri gibi onun efsanesini de yaratan halkın hayal alemine yerleşti. Onu Asya göklerinde Enver Paşa'dan kalan son yankı budur. Orta Asya göklerinde Enver Paşa'dan kalan son yankı budur. Ama bugünkü Belhicevan'ın Abiderya köyündeki asıl mezarının yerinde ondan ve mezarından artık bir nişan yoktur. Orta Asya göklerinde Enver Paşa'dan kalan son yankı budur. Ama bugünkü Belhicevan'ın Abiderya köyündeki asıl mezarının yerinde ondan ve mezarından artık bir nişan yoktur. Evet sevgili izleyiciler, Suyu Arayan Adam 21. bölümü okuduk.